Ekranlarda gördüğünüz bu hanedan Mike'ı çıkarmak çok mu zor? Şahsen benim için çok zor olmadı. Hemen şöyle göstereyim. Bronz ve gümüşü görüyorsunuz. Gümüş 2'de direkt çıkardım. Ama bazı arkadaşlarımızdan da yorum geldi. Ya bu hanedan Mike niye çıkmıyor? Hala burada olanlar var. Mesela elmasa gelenler var. Hala alamayanlar var. Bu gerçekten bu kadar zor mu? Bunu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce hemen şöyle altında bir maç daha kazanırsam şuradaki aşamalı star hediyesini de açacağım. Hanedan Mike'ı çıkardım ama bütün şansımı sanıyorum orada kullandım. Bakalım gerçekten de şansımı orada mı kullandım? Hemen şöyle bir öncelikle buradan başlıyorum abicim. Hemen şuradan bir ödülümü alayım. Bu kadar zor mu değil mi? Birazdan diğer hesabımda bunu göreceğiz. Klasik geldi abi. Klasikte ne yapacağım? Larry ve Lawrie'yi alacağım. Yani Larry ve Lawrie benim için vazgeçilmez. Bu arada en sevdiğim dış etkeni soracak olursanız en sevdiğim dış etken seri atış arkadaşlar. Orada da bu taktiği dün Onur abiden gördüm. Seri seri tak tak tak, gerçekten inanılmaz bir taktik. O yüzden ben de bugün seri atışın gelmesi için dua edeceğim diğer hesabımda. Çünkü daha kolay galibiyet alabiliyorum. Karşımızda abi RT var. RT'nin pek bir iş yapabileceğini zannetmiyorum burada. Piper'ımız var. Şuradan abi RT iş yapamaz dedik de dur. Şimdi bak Bell'in beni işaretledi yalnız şu an abi. Şu an gerçekten beni işaretledi, tam bitti. Gel abi, burada birisi olabilir. Şöyle tamam, yokladı orayı, güzel. Abi sıkıştırdık bunları ama Edgar'a dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada aman aman aman, tamam güzel. Edgar orada ulti doldurmaya çalışıyor. Biraz sabırlı oynuyor. Sabırlı oyuncuları severiz. RT sen geçmiş olsun abicim, sen gittin. Oy! Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Abi kaç kaç kaç, yapma gözünü seveyim. Abi çok kötü bastı. Yani Piper orada ne yapsın gözünü seveyim derken hadi be. Nişancı birebir vs. Çok iyi ama Belle karşı yapabileceği çok bir şey yok abicim ya gerçekten. Neyse biraz gördüğünüz gibi Edgar'ın sabrı sayesinde adamlar ilk roundu aldılar. İkinci round bizde, sıkıntı yok. Ben buradayım. No problem. Kaç abi, uzaklaş benden. Uzaklaşır mısın Piper'cığım? Tamam. Bak Edgar yine sabırla, dikkat ederseniz arkadaşlar ulti dolduruyor. Şu an atlayacak yani, birden tepemize gelecek. Vur artık ona ya. Yok mu böyle güdümlün? Abi benim üstüme gelecek sanki Edgar'da. Ben şöyle bir yapayım da Edgar geliyor. Hocam Edgar geldi. Tamam çok güzel. Hop güm. Gittin abicim sen de. Problem yok. Tamam bu da gitti abicim. Oh sen en sevdiğim şeyi yaptın derken zaten Piper orada aldı. Tamam bu maç bizim artık. Yani burada yapacak bir şey yok. Çünkü orada Edgar'ın ultisini doldurup, gerçi şu an Edgar bak hala disiplinden kopmadan oynuyor. Edgar'ın oynayışını beğendim. Bekliyor abi.
Ama bir anda tepeme de gelebilir. Bak hala orada. Ah, tamam, Edgar kendisini gösterdi. Abi şöyle. Yani Edgar'ın önce bir Edgar yok etmemiz lazım. Bir Edgar'ın üzerine oynarsak. Abi sakin, ultisi var, aksesuarı var mı diye düşündüm, bastı. Bastı ama son anda güzel. Güzel. Abi sen onu halledersin. Hop tamam. Şöyle şöyle hemen buradan buradan gitti abi. Gitti gitti gitti. Edgar'ın şansı yok abi. Edgar gitti. Hop tamam. Edgar gitti. Güzel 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 güzel. Şu an oyun her türlü bizde. Sıkıntı yok abicim. Atıcı benim burada. RT'yi zaten. Aa çok kötü çok kötü çok kötü. Tamam. Şu an Bel burada nişan alıyor. Şöyle yoluna. Gül döktüm yollarına kardeşim seni. Oo şöyle gel gel gel. Tamam. Sen git Lavricim. Hop güm. Bitti abi onun işi. Güzel. Şimdi bir star hediyesini açacağız. Güzel. Şimdi ama gerçek anlamda bir dakika sesi dinlememiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Sese dikkat etmemiz gerekiyor. Abi işte bundan bahsediyorum. Bak bu çıkırt sesi geldikten sonra hanedan Mike'dan sonra da bana bir şey vermiyor yani. Vermedi ama şimdi gerçekten bu bir şans mı değil mi birlikte görelim. Şu an ekranlarda gördüğünüz hesabımı oynamak lazım YT2 hesabı. Hiç daha oynamadım ama şimdi sizlerle beraber oynayacağım. Bakalım göreceğiz artık şans mı değil mi? Belki ilk açtığımda çıkacak, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu hesabın aslında bizim bir şanslı hesabımız vardı. Direkt onu yapabilirdik. Abi ben de bu bölümü sevmiyorum. Klasik geldi ya. Şimdi klasikte ne alacağız abi burada? Ben Tiki alacağım arka taraftan 10 seviye. Burada çok seviyesi yüksek karakterlerim de yok açıkçası. Burada ne yapabilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum. Ben en iyisi duvar arkasından, yani Leon ve Surge var ama karşı tarafta Emz olabilir mi? Emz gelebilir, Lou gelebilir. Ya biraz sıkıntılı. Bakacağım kompuna karşı tarafın. Yo çok güzel. Tam istediğim gibi bir komp geldi arkadaşlar. Eğer Leon ve Surge iyi iş çıkartabilirse bence bu oyun bizde. Böyle hemen baksana abi bunlar. Oo, bot musunuz? Bunlar bot herhalde ha. Bunlar botmuş ya. Tamam tamam. Botmuş arkadaşlar bunlar. Bunlar kolay. Şöyle. Bunların da yollarına bir gül dökelim. Hemen şunu da bir gönderelim hocam. Oradan. Oo, vallahi gidiyorduk. Yani bomba ta kafama düştü. Şöyle yollarına yine güller dökeyim. Gelin dostlar gelin. Böyle tamam, bunlar da gitti. Tamam, bu nereye gidecek şimdi? Oo bak gördük burada. Tamam. Buraya geldin abi sen. Ben biraz canımı fullleyeyim çünkü. Hop tamam, onlar da gittiler. Güzel. Bak burada abi, burada. Heh, burada mıymış? Tamam, ben de oraya attım. Şöyle bunun da yollarına güller dökelim şöyle. Gel abim. Gel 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 gel. Senin de yollarına gül döktüm. Hop gitti. Sen ha beni takip ediyor. Abicim git git, bana saldırma, onlara saldıracaksın. Tamam. Bitti. Güzel. Abi burada bir tane Maisie var ama o ulti hazır geliyor. Ama gitti. Geçmiş olsun. Tamam. Bitti abi. Bu da bizde. Yani tabii ki Star hediyesine kadar biraz daha oynamam gerekiyor da buraları keseceğim ben. Önemli olan açtığımız yerler olacak tabii ki. Şimdi buradan günlük Star hediyemi alayım. Bakalım burada Abi ver güzel bir şey. Tamam, güç puanı. Bak bunlardan verseydi belki ondan vermeyebilirdi. Evet, şu an bu hesaptaki ilk star hediyemi açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Bilmiyorum artık, yani şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası bu yeni sistemde. Evet, gel bakalım abicim. Burada başka bir star hediyemiz daha var, günlük olanı. Evet. Abi yapma ya. Çıkırt sesi geldiği için tamam, bundan bir şey gelmedi. Şimdi diğerini de deneyeceğim. Evet, şu an ikinci aşamalı star hediyesini açacağım. Bakıyorum abi, şu an benim için önemli olan, bir dakika bakıyorum. Geldi abi ama ne geldi bilmiyorum. Gerçekten zor mu? Bu ne abi ya? Sprey de olmaz ki. <laughs> Gerçekten sprey de olmaz be, gözünü seveyim. Neyse, şuradakileri de açalım artık. Yani bilmiyorum, diğerinden çıkabilir.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Mesela ilk ana hesabıma üçüncüden çıkmıştı. Üçüncü açtığımdan çıkmıştı. Abi destansı efsanevi mi acaba diye düşündüm ama acaba buraya mı bir şeyler saklıyorsun? Hani niye vermiyorsun? Önce burayı mı aç demek istiyorsun sevgili Supercell? Evet, açıyorum, bakacağım abicim. Buradan da çok bir şey geleceğini çok zannetmiyorum. Evet. Çok bir şey gelmedi arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu benim ikinci hesabım. Ana hesabımda şanslıydım. Açtım ama kaç arkadaşımız aldı yorumlara yazmayı unutmasınlar. Bakalım kaç kişi şanslıymış, kaç kişi şanssızmış ve kaç kişi de kaybedenler kulübüymüş. Bir yorumlarda görelim arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.